Çanakkale'de bin dokuz yüz on beş yılının on sekiz Mart'ında yaşananlar, İstiklal Marşımızın “Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım, hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım” dizelerindeki bağımsızlık ateşinin gerçek manada dosta da düşmana da gösterilmesi bakımından son derece önemlidir. Çanakkale'de dünyanın birçok yerinden gelen işgalci güçlerle girişilen haklı mücadele dönemi, sarsılmaz bir milli iradenin tüm hatlarıyla belirlendiği dönemdir. Bunun yanı sıra Çanakkale'nin, çağdaş Türkiye'nin temelleri ve milli bilincimizin oluşmasındaki rolü de göz ardı edilmeyecek kadar büyüktür. Daha çocuk denecek yaştaki Türk askerleri cepheden dönmeyi düşünmeden savaşarak Çanakkale geçilmez sözünü hem Anafartaların, Conkbayırı'nın, Gelibolu'nun her noktasına, hem düşmanın aklına hem de dünya tarihine silinmesi imkansız bir şekilde yazmışlardır. İnancın sembolü olan Seyit Onbaşı ve binlerce isimsiz kahramanımız Anadolu'nun ebediyen Türk vatanı olacağını tüm dünyayı dize getirerek kanıtlamışlardır. Şanlı Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yıl dönümünde askeri dehası sayesinde Türk milletine Türkiye Cumhuriyeti'ni armağan eden Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını minnet ve saygıyla anıyorum. Ayrıca vatan savunmasında canlarını çekinmeden ortaya koyan, böylece Allah katında en kutlu mekanlardan biri olan şehadet mertebesine erişen Türk askerlerinin ruhlarının şad, mekanlarının cennet olmasını Cenab-ı Hak'tan dilerim. Muammer Demirci, yirmi beşinci dönem Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı.